Herkese merhaba arkadaşlar. 30 Ocak Cumartesi İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da arkadaşlar 7 tane koşunun olduğu bir program var ki İstanbul'un altılısı da ikinci koşuyla beraber saat 6.30'da başlamış olacak. Ben de yine program ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul programı akşam koşacak ki gündüz programında Adana var. Ben yine Adana ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında İstanbul koşacak, gündüz programında da Adana olacak arkadaşlar. İstanbul'un altılısı da ikinci koşuyla beraber saat 6.30'da başlamış olacak. Bu ikinci koşuyla beraber arkadaşlar dediğim gibi handikap 15'te bir koşu izleyeceğiz. Dişilere has olacak bu koşuda 3 yaşlı İngilizleri 1500 metre mesafe sentetikte bir araya getirecek 9 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Ben burada tabii özellikle 6 numara arkadaşlar Daydream'dan bahsedeceğim. Bir Luxor temsilcisi olan safkan ilk startında da etkili bir yarış yapmıştı. Bir üçüncülük çıkarmıştık. Son startındaki ben birinciliğini safkanın çok beğendim. Luxor temsilcileri bilindiği gibi sentetik pist performanslar her zaman etkileyici oluyor. Bu safkandan ben iyi bir koşu bekliyorum. Tolga Yıldız idaresinde safkandan etkili bir koşu gelecektir. Kazanması bende normal sonuç olur arkadaşlar günün ilk ayağını. Rakibhanesinde ise yine 2 numaralı Kuşne ilk startını Özcan Yıldırım idaresinde kazanan safkan bugün için Halis idaresinde start alacak. İlk startını gösterişli güzel bir yarış yapmıştı. Bugün için daha iyi koşması normal sonuçtur arkadaşlar. Bu iki safkan ben de biraz daha öncelikli, yani 2 ve 6 numaralı safkanları gruptan ben biraz daha ayırsam da yine özellikle 5 numaralı Miss Akasya arkadaşlar Gökhan Gökçe idaresinde ve burada yine beğendiğim bir diğer safkan olan 8 numaralı Angel of Honor arkadaşlar. Yine bu safkanlı Mustafa Çiçek idaresinde yine kuponlara yazılması gerek safkanlar konumunda gözüküyor. Yani özellikle 2 ve 6 desem de rakip hanesinde arkadaşlar 8 ve 5 numaralı safkanları da gün ilk ayağında şanslı safkan konumunda arkadaşlar değerlendirebiliriz. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te koşacak 4 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 2100 metre mesafe sentetikte start alacak 11 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Tabi burada son startında startta 1.5-2 boy gibi yanlış hatırlamıyorsam startta kalmasına rağmen sonlarda çok etkili gelen 3 numaralı Dedem Ahmet, yine üzerinde Gökhan Kocakaya var. Uygun kilosuyla beraber safkan dikkat çekiyor ki safkan sonlarda aslında biraz geçilecek gibi olmuştu ama ondan sonra artırıp 3-4 boy gibi çok kolay kazandı. Sonradan iyi artırdı safkan. Ben o yarışını beğendim. Yine üzerinde Gökhan Kocakaya var. O gün için iyi bir uyum yakalamışlardı. Ben bugün için daha etkin bir koşu koşmasını bekliyorum. Yine iyi bir yarış çıkaracaktır. Şanslı safkan konumunda gözüküyor. Rakibhanesinde yine o Dedem Ahmet'in kazandığı koşuda ikincilikle tamamlayan 5 numaralı Ataçan arkadaşlar. Yine üzerinde Görkem Özçelik idaresi start alacak bu safkanda. Yine sonlarda çok etkili geldi. Aslında o gün için sonlarda geldiğinde sanki 5 numaralı Ataşan, yani o günkü safkan kazanacak gibi gözüküyordu ama Dedem Ahmet dediğim gibi sonlarda artırdı ve farkı biraz daha artırarak kazanmış oldu. Yine de yarışını beğendim. 5 numaralı Ataşan'ın rakibhanesinde değerlendirmemiz doğru olacaktır ve son olarak da 4 numaralı Kara Kaplı yine Halil Kaplan idaresinde etkin koşmasını beklediğim bir diğer safkan konumunda gözüküyor. Yani 3, 4 ve 5 numaralı safkanları ben muhakkak kuponumda bulunduracağım arkadaşlar günün ikinci ayağında. Daha sonrasında varsa yine takip ettiğiniz safkanlar eklenebilir ama bu 3 safkanı muhakkak bulundurmaya çalışalım diye düşünüyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki 4 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1500 metre mesafe sentekte start alacak 12 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. 5 numaralı Boza yine etkin yarışlarını devam ettiriyor. Safkan hemen hemen her yarışını iyi koşuyor. Bir Tamerinoğlu yavrusu ki anne kanatta da Caş önemli bir pedigriye sahip olan safkan Ayhan Kurşun idaresinde etkin koşacaktır ki Ayhan da özellikle bu tarz maiden koşularda, tay koşularında daha doğrusu etkili işler yapıyor. Bugün için bu grupta arkadaşlar etkili bir yarış bekliyorum. 5 numaralı Bozağa'dan. Rakibhanesinde ise son startında yine etkili bir yarış çıkartan 6 numaralı Budaklı Burak Averbak idaresinde etkili yarışlar yapıyor Safkan. Safkan'la jokey uyumu oldukça iyi olan bu ikiliden yine iyi koşu gelecektir ve son olarak da 7 numaralı Ertegi arkadaşlar Halis idaresinde yine kendi atları olan Atman ikilisine ait olan bu safkanla beraber etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Yine kazanması bende normal sonuç olacaktır günün bayağında. Yani 5, 6 ve 7 hatta 11 numaralı Turap Bey'de arkadaşlar yine geniş kuponlarda değerlendirebiliriz arkadaşlar günün bu 3. ayağı için. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise bir kupalı bir koşu var. Aydın Tat koşusu olarak koşacak bu koşu kısa vade 6 olacak ki 4 ve yukarı İngilizleri 2200 metre mesafe Sentek'te izleyeceğiz. Günün zevkli geçmeye aday koşularından biri. 7 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkanın yeterli olacağını düşünüyorum ki bu da 3 numaralı Grashof arkadaşlar. Ben bu safkanın özellikle bu tarz mesafelerde ve sentetikte çok etkili, çok yetenekli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Neredeyse yılın birçoğunu arkadaşlar çok ağır kilolarla, özellikle son yarışlarında neredeyse hep 62-63 kilo gibi çok ağır kilolarla start alan safkan yıl itibariyle bugün için çok uygun bir kiloyla start alıyor. Halis idaresinde her şey lehine gözüküyor safkanın. Dediğim gibi bu zor grupta ben bu grupta Grashoff'un arkadaşlar bu grupta kolay geçmesini bekliyorum. Dediğim gibi 3 numaralı Grashoff uyumlu binicisi Halis idaresinde uygun kilosuyla beraber özellikle arkadaşlar bu grubu bence geçecektir. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Yani günün 4. ayağında arkadaşlar İstanbul'da 3 numaralı safkan Ben de geçilmez. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 21'de koşacak 4 ve yukarı Arapları 1500 metre mesafe Sentek'te izleyeceğiz. 9 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak ki burada tabii 3 numaralı Orkun Kan arkadaşlar Hışman çizgi idaresinde safkan çok formda. Hemen hemen son 2-3 yarışını çok kolay yarışlar yaparak kazanıyor. Bu formunu bir üst grup olan daha sert bir grupta değerlendirme şansı olacak. Bugün için bu grupta dediğim gibi daha önceki koştuğu gruplara nazaran daha sert bir grupta start alacak olsa da etkili binicisi, inatçı karakteriyle son uygun da kilosuyla beraber formun da düşünüldüğünde Orhun Kan'dan iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. Hışman çizgi dairesinde özellikle etkili bir yarış yapmasını beklediğim Safkan. Rakibhanesinde ise 1 numaralı Korkmaz Efe her ne kadar ağır kilolu olsa da yine bence kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer Safkan olarak düşünüyor ve hemen hemen son yarışlarında çok istikrarlı yarışlar yapılsa da çok sık koştuğunu düşünsem de 5 numaralı Yetim Ali arkadaşlar yine Mustafa Çiçek idaresinde ben yine kuponumu eklemeye çalışacağım. Sürpriz beklediğim safkan olarak gözüküyor. Yani özellikle 3 numaralı Orhun Kağan'dan çok iyi bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde ise arkadaşlar dediğim gibi 1 ve 5 numaralı safkanlar rakibhanesinde günün bu 5. ayağında arkadaşlar denenebilir safkanlar olarak gözüküyor günün bu ayağında. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te bir koşu var. 5 ve yukarı Arapları izleyeceğiz. 2200 metre mesafe Sentek'te start alacak olan 14 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar. Burada 2 numaralı Gubaz. Mehmet Kaya'nın da tercihi var burada. Normalde Hazar Denizi bilindiği gibi arkadaşlar Kaya Küsü'ne ait olan bir safkan ki bu safkan hep genelde Mehmet Kaya ile beraber start alıyordu. Safkanın Hazar Denizi'nden bahsediyorum. Uzun bir arası var, 230 günlük. Dönüşünde Mehmet Kaya Gubaz'ı tercihlemiş. Ben bunun önemli bir detay olduğunu düşünüyorum ki Gubaz'la beraber etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Mesafe uyumu da iyi. Gubaz son iki yarışını güzel yarışlar yapıyor. Bugün için yetenekli bir isim Mehmet Kaya idaresinde etkin koşmasını beklediğim ilk şanslı safkan konumunda. Rakibhanesinde ise 5 numaralı Bir Ömür yine Velat Kaplan idaresinde yine beğendiğim jokeylerden biri. Bu grupta bu safkanla beraber etkin bir koşu gelebilir ve son olarak da 9 numaralı Bana Müsaade arkadaşlar. Safkan'dan uzun süredir beklenti vardı ama sonunda bir yarış kazanabildi. Mesafe biraz daha uzuyor. Ben çok zorlanmayacağını düşünüyorum. Uygun kilosuyla beraber Hışman çizgi idaresinde yine etkin bir koşu yapmasını bekliyorum. Yani 2, 5 ve 9 numaralı safkanlar günün son ayağında arkadaşlar. Ben de biraz daha öncelikli olacak. Daha sonrasında yine günün son ayağı için tuttuğunuz veya takip ettiğiniz safkanlar varsa arkadaşlar eklemeye çalışalım. Arkadaşlar İstanbul programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.